Nitto lan.
Şimdi usta. Bak ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Böyle bir bant sar ya.
O bandı aç.
Vay, ustalara bak hele,
He, o bandı açalım.
Al.
ustalara bak hele.
Ya çık hele ha. O bandı aç hele.
Allah'ınıza kurban sizi. Takımları dağıtmışsınız ha. Şşş.
Bize bir market bıçağı lazım.
Bisikleti paramparça etmişsiniz abi.
Abi bunu var ya. Öyle bir yapıyoruz ki bu yarışlara girecek bu bisiklet. Gel motorunu gör gel.
Allah Allah.
Ya bir göz var bunda. Bisiklete bir baktım.
Market bıçağı da getirdim.
Allah Allah ya.
Tamam.
Motoru mu bozdunuz usta? Sargıları margıları hepsini sökmüşsünüz.
Abi güçlendiriyoruz motoru.
Ano. Yeniden sargı mı saracaksınız?
Bir devres bir yatakta yanık var ya.
Ya usta senin o bıyıkların ne güzel olmuş ya.
Hakikat mi? Sevdin.
He ya.
Hele aç onu. Şu ışığı sana açayım mı? Enes Berat. Baran abi de gitti.
Nereye gitti?
Köye gittiler onlar.
Hangi?
Tamam, kapılarda bir tek oraya yaralı ya. Nokta kadar. Abrayı güzel, abrayı nokta.
Hangi köye?
Bizim köye.
Sen bir nitto ver.
Allah Allah. Hepsi gitmişler köye ha.
Böyle daha iyi olmadı mı?
Enes Bere de, Enes Bere de diyor ki neredeler?
Gerek yoktu.
Kimse yok.
Yapma ya, gerek yoktu.
Ha, gittiler ha. Kimse yok oğlum.
Gerek yok. Neyse, hoş geldin.
Diyor usta sen ne diyorsun? Keyfin nasıl?
Sağ ol.
Hep İrfan Usta'ya görüyoruz. Burada seni göstererek internette ya.
Tabii.
Olmaz mı?
Tabii ya, İrfan ne? İrfan dünkü çocuk ya. İrfan benden öğrendi bu işleri ha.
<laughs> Değil mi?
Tabii.
<laughs> Allah'ına kurban sana.
Tabii canım, İrfan da takım tutmayı bilmiyor daha geldiğinde.
Vay be.
Mustafa, İrfan, Çetin var ya Konyalı.
Evet.
Hatta dünkü çocuk.
Allah'ına kurban sana usta usta. Efsanesin. <laughs>
Daha takımları tanımıyor daha bakıma geldiğinde ben öğrettim onlara.
Vay be. Eskilerden kim kaldı usta ya?
Tabii.
Usta ağır bakımda sen bize öğrettin lan bu işleri.
Ha, bir Nitto'yu ver.
Ömer de hepsi gitti ya. Biz seninle mevde kalırız ya.
Yo, ben de gideceğim olur. Yarın öbür gün mühendislik yazılarım çıkıyor.
He, sen de iyisin.
Vay be.
Sen de iyi. Siz gidin ha. Gidin hep biz gidin.
Şimdi, şimdi bunun ne, nesi var abi?
Abi bunda bir şey var. Kararsız bir arıza var.
He. Gidi geli mi?
Ya bazen şey yapıyor ya, gücü kesiyor.
He.
He.
Buldunuz mu?
Devam ediyoruz aramaya.
Bulamadınız mı?
Bulamadık.
Allah'ını seversen.
He. İrfan gelebilir mi ya bir yazı söylesene.
<laughs> Hemen İrfan Usta'ya atıyorum.
He.
Yola çıksın gelsin.
İrfan Usta bir at.
Ne motor? Ne motorlar, ne tekneler.
Hmm.
Şimdi usta, şu motorun bir dakika açmışken hazır sargılarını bir inceleyelim ben.
Motor gibi.
üç faz sargılarımız burada. Tamam. üç üç fazlı bu motor usta. Şimdi bunun şeyini bir göreyim ben. Şu
Bunun şeyi hangisi?
ne hangisi abi?
Güç kabloları bir yere giri. Sürme o devanla fazla. Dur hele. Çapıtlı da çapıtlı cebine koy. Sonra bir daha kirlendin sen. Bu iş yakıştı zaten sen.
Gel. Böyle. Belki düşmeden
Bu şey motor değil ha senin. Daha önce karşılaşabileceğim motor değil.
Olur mu ya? Bunlardan çok sık.
Enes. Çocuk, çocuklar hepsi gitmiş
Ulan Enes nesin sen lan?
Tamam, konum sensörlerimiz burada bak.
oğlum. Kimse yok.
Bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada.
Konum sensörü.
Evet.
Çocuklar hepsi köye gitmiş oğlum. Kimse yok.
Bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada.
Ha?
Onları ya temizleyip mi onların sensörlerini?
Sen şu sensörlerin karşılıkları mıknatıs.
Karşılığı, karşılığı nedir peki onların?
Şu bizim şeyin gaz kolunun içindekinin aynısı ha.
Getir orayı bir daha sileyim hele onları.
Şu, şu, şunu, şurayı bir temizle şunu.
Peugeot he Peugeot.
Peugeot.
Peugeot mu usta bu markası?
Yok.
Adamım sen Osman amca sen aradı mı?
Hayır.
He.
Baktın mı arabaya?
Baktım abi.
Nasıl fiyatı?
İyi abi.
Makul mü?
Makuldur abi.
Alsın mı?
Al dedim.
Al.
Ama dedim bineceksen al. Satmaya gelmez. O da dedi galericiye soracağım.
Araç ne?
iki bin yirmi üç model Doblo.
yirmi üç dedi.
Doblo.
Evet.
Şey diyorum ya.
Baba.
Malı topladınız mı abi?
Bisikleti kırmışlar baba.
Daha çok şey diyeceğim, daha çok şey diyeceğim. Takımları temizleyeceğim.
Biri bisikleti kırmışlar baba.
Malı topladınız mı abi?
Topladım abi. Sen arkadan gelecek mi?
Oldu mu abi?
Toplayacak mı?
Kaç tork yapar bunu?
Yaşayacak mı doktor bey?
Canım aslına bakayım zaten da bu en fazla sekiz on torktur. Yaşayacak abi. Abi bunu öyle bir hızlı yapmışız ki şimdi.
Daha yirmide sıktım ha. Daha yirmi beşe ne almadım ha.
İçeride baba.
Te teyle sıkmışsın el kesiyor.
He ula. Sabahtan beri nereye düşünüyorsun?
Ne yapıyorsun?
Dedim ya bakalım sen akıl edebilecek misin? Biliyor musun?
Evet.
Fotoğrafı gelme. Arkandalar.
Enes Bera, bu abiler ne yapıyorlar?
Arkandalar.
Bu abiler deliler mi?
Arkandalar baba.
Ne yapıyorlar oğlum bu abiler?
Arkanda. Arkandalar. Arkandalar baba.
Evet.